Merhaba, benim adım Ömer Kış. Bugün Logo yazılımda robotik kodlama dersimizde basketbol potası yaptık göstereyim. İlk önce sizi tanıtacağım. Burada motorumuz var. Bunun çalışması için bir tane aletimiz var. Oraya bağladık. Pinoo kartımıza bağladık. Bir de düğmemiz var. Düğmeye basınca oyun başlayacak. Ama şimdi anlatayım. Burada sağ tarafa gidince tıklamadığımız zaman da bu aynı böyle duruyor. Ben bu oyunu annemle oynayacağım. Düğmeye basınca başlıyor.
Ben yapamadım. Yaptım. <laughs> Ay, olmadı. Ver. Tamam.
Ve Logo yazılım çocuklar bütün çocuklar bizim derneği ve televizyona teşekkür ederim. Görüşürüz.